Evet, merhabalar. Merhaba canlar. Rukiş'in mutfağından herkese iyi günler, iyi akşamlar. Ee, saat şu anda altı buçuğa geliyor ve e, aylar oldu Rukiş'in mutfağında e, video hiç çekmemiştim. Bayağı bir oldu kanal açıldıktan sonra. Ee, ve bugün ne yapıyorum ben? Ne yapacağım? Mantı. Hani çok severek, severek yiyoruz ya, Kayseri mantısı. Ondan sonra bu da benim e, evde yaptığım naçizane mantılardan biri. Ve e, sizlerle e, tekrar karşı karşıya geldik. E, Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra Bismillah diyerek e, yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Çok teşekkür ediyorum. Ee, yorumlarınız için, gelen videolara e, koyduğunuz, biliyorsunuz Bir Nefes Yaşamak yeniden doğdu arkadaşlar. Zaten iki kişiyiz. Sinem ve ben. Ee, onun için e, iki kişilik mantı ama el mantısı. E, çünkü ben hazır mantıyı da o kadar çok fazla sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü e, şey oluyor. Yani bilmiyorum, elimde açtığım mantı daha iyi. E, daha çok ilgimi çekiyor arkadaşlar. E, nasılsınız? İyi misiniz canlar? He? E, bazı e, arkadaşlarımın e, yorumlarını hmm, nasıl söylesem, yani e, şey yapmıyorlar, e, gerçek hesaplarıyla yorum yapmıyorlar bazı arkadaşlar. Özellikle birkaç hani video çekmeye başladığımdan beri, cuma mesajlarını demiyorum ama e, özellikle buradan belirtmek istediğim bir konu var. E, sürekli Yağmur Yıldız hakkında işte kanalını ona verdin, şifreni verdin gibi sözlerle e, yani şimdi arkadaşlar Yağmur Yıldız'ı ben uzun zamandır tanı- tanıyorum. Ama tabii ki <coughs> görüşmelerimiz, e, e, telefonda konuşmalarımız şeyde oldu. E, Sibel'in, e, Sibel hastaneye yattığı zaman bir fiil e, hastanedeyken on yedi gün e, ve ondan sonra da zaten belli e, bir süreye kadar e, görüşmeye devam ettik zaten. Şimdi kanalım o zaman biliyorsunuz ki malum e, kişilerin elindeydi. Şimdi bu kadar saçma sapan şeyi e, tutup da e, yapmak, teşekkür ederim hayatım. Ondan sonra arkadaşlar unum azdı. Şimdi Sinem'i gönderdim ki şey e, un alsın gelsin diye. Market evin yan tarafında. O yüzden e, ve yani bunu saçmalık e, derecesinde artık e, Yağmur Yıldız'a bir e, takılmış vaziyette herkes. Şimdi uzatma e, hani Rukiş diyeceksiniz ama şimdi e, ne istiyorsunuz siz kadından? Yok ben e, kanalımın şifresini vermişim, vermemişim e, diyerek, ya arkadaşlar kanalımın şifresini e, verir miyim, vermez miyim? O sadece e, beni e, şey yapar ve ben dört yıldır güvendiğim insanlara, tanıdığım insanlara kanalımı emanet ettim. Kazık yedim. Biliyorsunuz yani bunu. Onun için e, şimdi bu saatten sonra tabii ki insan olarak, bir e, kadın olarak evet Yağmur Yıldız'ı çok seviyorum. Seviyorum da. E, tabii ki insan hani ne yapar? E, ben de hata yaptım. Tanıdığım ve sandığım, güvendiğim kişilere ben de e, tanıyorum zannettim. Ben de hata yaptım. Hatasız kim var bu e, dünyada? Tabii ki kimse yok. Herkes e, hata yapacak. Onun için insanları yoksa Yağmur Yıldız'a bunu yaptı, kanalını verdin, şifreyi verdin. Ya yapmayın, geçin bunları arkadaşlar. Geçin. Geçin yani. Onun için evet şimdi hamurumu koyuyorum. Toparlayacağım artık.
Evet. Hani kimseye benim hesap verme gibi lüksüm yok. Kimseye de hesap vermem. Ee, uyarılarınıza, önerilerinize teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun. Ee, bazıları fazlasıyla haddini aşıyor. <coughs> Özellikle biraz hani denir ya, edep, edep, edep lazım. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, burada hamurumu toparlayıp açı, açtığım zaman keserken, oluştururken ben bugün yumurtalı yapacağım arkadaşlar. Tabii bunun ıspanaklısı var, kıymalısı var. Mantının biliyorsunuz kuşbaşı, e, hatta kavurmalı mantı bile var. Onun için evet, bize göre, kızımla bana göre, evet canlarım, e, açtıktan sonra e, oluştururken, keserken sizlere göstereceğim ve en sonda artık sonunda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Ee, biraz sonra geliyorum. Bay bay. Birazdan. Evet, evet arkadaşlar. Şimdi e, hamuru şöyle göstereyim size. Hani bir dakika. Evet arkadaşlar, bu kadar bir hamurum var. Yani görünüyor mu bilmiyorum. Ee, e, bize göre kızımla ben e, açıyorum. Ondan sonra biraz dinlendim arkadaşlar. Ee, kızımın ölümünden sonra çok zayıfladım. Zaten de e, belli de oluyor. Ee, nasıl diyeyim size, epey bir kilo verdim. O yüzden e, ayakta fazla kalamıyorum. E, ama elimden geldiği kadar sizlerle paylaşımlarda bulunmayı e, seviyorum ve e, eğer Allah nasip e, ederse e, Sinem'in doğum günü var. Ayın on beşinde bu ayın e, kızıma pasta yapacağım. E, çok da e, eminim ki güzel olacak. E, ve o yaptığım pasta E, sizlere çekip e, hem doğum günü pastası olacak Sinem için e, ve güzel olacak arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben açma işini bitireceğim. Keseceğim. Ee, dediğim gibi yumurtalı yapıyorum canlar. Siz tabii kıymalı, ıspanaklı yapabilirsiniz. Ondan sonra ve e, böyle e, şey yapacağım. E, biraz sonra tekrar e, görüşeceğiz. Tamam. Sizleri seviyorum. E, tabii ki desteklerinizi de ayrıyeten e, bekliyorum bu videoma da. Evet, e, şu anda otuz Ağustos kortej yürüyüşü var e, e, kanalımda. Ve ondan sonra peşinden Kartal'da otuz Ağustos kapsamında Ümit ve Sen konserini e, çektim. Çekebildiğim kadar arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri seviyorum. Ee, biraz sonra tekrar yeniden görüşeceğiz. Hoşça kalın. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi mantım bu kadar. Ee, kızımla bana yumurtalı e, ve böyle zarf şeklinde. Biz bunu afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ee, sizlere yumurtalı dediğim gibi e, başka e, kıymalı, kavurmalı, e, ondan sonra şey de yapabilirsiniz. Ispanaklı da yapılır. Ee, üzerine sarımsaklı yoğurt e, ve pul biberli, tereyağlı yağını da dökebilirsiniz. Sizlere e, şimdilik Rukişin mutfağından e, mantı uzun zamandır yapmıyordum arkadaşlar. E, o yüzden ya e, şey yapıyorum. Daha da ara e, aralarda dediğim e, mutfakta yapacağım ve kızımın da doğum günü geliyor. Sinem'in. Ona da bir e, Allah kısmet ederse e, şey yapacağım arkadaşlar. Pasta düşünüyorum. Hem videosunu paylaşmak. E, sürpriz bir pasta gelecek. E, hiç e, beklenmedik bir pasta arkadaşlar. E, belki hani YouTube'da duymuş olabilirsiniz. E, daha önce. Evet, şimdi e, arkadaşlar ben bunu sarmaya, e, kapatmaya devam edeceğim.
beş dakikalık işi var. Ee, bu şu konudan rahatsızım. otuz Ağustos kortej yürüyüşüne iki tane dislike verilmiş. Bu dislike'ı neye verdiniz? otuz Ağustos ruhuna mı? Yoksa Rukiş'e mi e, dislike attınız? Hayır, ben sizin aklınıza, beyninize turp sıkayım. Evet canlar, bu konuda da ha bir de şu konuyu açıklığa kavuşturmak istiyorum canlarım. Şey e, diyorsunuz ki yorumlarımız görünmüyor. Arkadaşlar bu YouTube'un uygulaması. Sen beni şöyle al da. Arkadaşlar dediğim gibi diki, e, çok dikildiğim zaman ayakta artık e, yaşlandık tabii. E, YouTube'un uygulamasıymış. Sizin bildirimleriniz, yani yazdığınız yorumlar bana geliyor. Ben görüyorum. Y T Stüdyo'da ve size cevaplandırıyorum. Teşekkür ediyorum. Bu konudan emin olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Çok sevdiğimi unutmayın. Sunumda görüşeceğiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Evet canlarım, mantımız, Rukiş'in mantısı hazır. Şimdi arkadaşlar tabii ki e, öncelikle sarımsaklı yoğurdu koydum. Ondan sonra ve tereyağlı, şöyle göstereyim. Buyurun. Evet. Gerçekten e, güzel görünüyor. Ve evet. Şimdi e, canlar, e, evet eğildim çünkü boy o uzun ama şeye aa, şöyle durayım. E, boy uzun olduğu için arkadaşlar buyurun. Rukeş mantısı, e, muska mantı deniyor aslında buna. E, bize afiyet olsun. Biz yemek yiyeceğiz. E, sizlere de e, yapmanızı e, tavsiye ederim ki mantı yapmaya e, hiçbir kadın yoktur, anne yoktur diye. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, şöyle e, vedalaşayım sizinle. Sizleri seviyorum. Buyurun. Rukiş'in mantısı görünüyor herhalde. Evet. Şimdi canlarım. Ee, Evet, e, sizleri seviyorum. E, ne yazık ki eski takipçilerime de e, kanala video, abone olmaya bekliyorum. Videolarıma yorum yapmaz, yapmanızı istiyorum. Öpüyorum sizleri. İyi akşamlar. Rukiş mantısına desteklerinizi bekliyorum. E, Dislike vermeyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.